Bu hafta Dünya Ana Dil Günü ile başladık. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü ile başladık. Dünya Ana Dil Günü özellikle Kürtler tarafından her yıl, son yıllarda özellikle bir farkındalık yaratmak, Kürtçe'ye ilişkin dilin kaybolmasının, zayıflamasının önüne geçmek, dilin eğitim dili olmasının kamuoyunun gündemine getirmek amacıyla yoğunlukla kutlanıyor. Peki nedir 21 Şubat, neden, nereden gelmiş Dünya Anadil Günü? Biraz geriye gidip bakmak gerekiyor. Temelde Dünya Anadil Günü UNESCO tarafından 1999 yılında 21 Şubat olarak kabul edilmiş. Peki Dünya Anadil Günü neden 21 Şubat kabul etmiş? Onun da hikayesi daha derine, daha gerilere gidiyor. 1950'lere gidiyor. Hindistan İngiliz sömürgeciliğinden kurtulduğunda sonrasında Müslümanlarla Hindular arasında bir çatışma baş gösterme ihtimali belirdiğinde Pakistan Hindistan'dan ayrılarak ayrı bir devlet olarak kurdu. Yalnız Bengaliler de çoğunlukla Müslüman oldukları için Pakistan'la birlikte ayrı bir millet, ayrı bir halk olarak onlarla birlikte kaldılar, ayrıldılar. Ama Pakistan yönetimi bugün Kürtlerin yaşadığı benzer şekilde Urduca dilini resmi dil olarak kabul etti ve Bengal dilini önemli ölçüde yasakladı. Bunun üzerine dünyanın en çok konuşulan 5 ve 6. dili olduğu düşünülen Bengalce üzerindeki baskıyı Bengaller bir Bengalce dil hareketi oluşturdular. Çok güçlü bir dil hareketi oluşturdular. Ve 1952 yılında 21 Şubat tarihinde üniversite öğrencilerinin bu konuda yaptığı protestoya yapılan saldırıda çok sayıda insan hayatını kaybetti. Ve o günden sonra da bu dil hareketi tarafından bugün tarihi bir gün olarak anıldı. UNESCO da bunu 1999 yılında Uluslararası Ana Dil Günü olarak ilan etti. 21 Şubat'ta evet herkes değişik çevrelerde bu yıl özellikle birçok siyasi parti, kuruluş, şahsiyet, birçok kurum bunu dile getirdi ve bugün bu yılki ana tema Kürtçenin eğitim dili olarak kullanılması, ana dilin eğitimde, ana dilde eğitim yapılabilmesinin önünün açılması ve bunun güvence kavuşturulması tartışmalarıyla geçti. Birçok yerde paneller, sempozyumlar düzenlendi. Sosyal medya üzerinden çok ciddi etkinlikler yapıldı. Ve 2 gün boyunca sanırım ilk sırada Kurdish Education, Kürtçe eğitim başlığıyla, hasta kaçnası başlığıyla Türkiye gündeminde birinci sıradaki yerini korudu.
Bu denli, evet, bu denli ilgi, talep varken mevzuat ne diyor, ne yapılması gerekiyor, bunu görmek gerekiyor. Evet, son yıllarda, son 10 yılda, özellikle 2012 yılından sonra, özellikle 4. sınıftan sonra 4, 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda haftada 2 saatlik seçimlik ders olarak ama yerel diller kategorisi altında Kürtçeyi, Kürtçenin iki lehçesini, yani burada en çok kullanılan iki lehçesini, hem Zazaki hem Kurmancı lehçesini çocuklar seçebilmekte ve öğrenebilmektedir. Ancak birçok yerde öğretmen olmadığı için bu nedenle seçim yapıldığında bu dersin yerine başka şeyler öğretiliyor. Bu dersi öğrencilerin seçmemeleri için baskıya maruz kalıyorlar. Bu yıl bu açıdan da bir farkındalık yaratmak amacıyla kampanyalar yürütüldü. Kürt Dili Hareketi, Tora Zaman, birçok bu anlamda dil alanında çalışan platformlar, sivil toplum örgütleri veya şahsiyetler bu konuda çalışmalar yürüttü. Mevcut anlamda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası çok açık biçimde anayasada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına Türkçeden başka hiçbir dilin ana dil olarak öğretilemeyeceğine ilişkin çok emredici bir hüküm taşıyor. Peki bu hüküm ana dil eğitimi engelliyor mu? Yani Kürtçe eğitimi engelliyor mu? Hayır, Kürtçe eğitimi engellemiyor. Çünkü bunun Türkçeden başka bir dilin Türk vatandaşlarına ana dili olarak öğretilemeyeceği şeklinde düzenlenmiş. Bunlar hareketle aslında yabancı dil eğitimine ilişkin ya düzenlemelerde işte Kürtçeyi yok sayan, onu temel bir eğitim dili olarak kabul etmeyen bir anlayışın mevzuata hakim olduğunu görüyoruz. Peki buna rağmen istenirse anayasal bu hükme rağmen bir yasal düzenlemeyle Kürtçe ana dili eğitimin önü açılabilir mi? Pekala açılabilir. Bu mümkün. Bunu yıllardır aslında dile getiriyoruz. Zaten 2012 yılından sonra seçmeli ders şeklinde bunun okutulması, birçok üniversitede Kürt Dili ve Edebiyatı bölümlerinin açılması, Kürdoloji enstitülerinin açılması temelde Kürtçe eğitimin yapılabileceğinin, Kürtçe ana dilde eğitimin hem dilin eğitim açısından yeterliliği bakımından ve hem de talep bakımından bakıldığında bunun mümkün olduğunu ve yapılabildiğini bize gösteriyor. Bu açıdan bakıldığında belki daha çok parlamento zemininde artık anayasal düzenlemeye rağmen, bu anayasal mevcut anayasal düzenlemeye rağmen yasada yapılacak, eğitim yasalarında yapılacak düzenlemelerle Kürtçe eğitimin önünü açılabileceği, dileyenin kendi ana diliyle eğitimi seçmesinin önünün açılabileceğini söylemek mümkün. Umarım önümüzdeki yıl, önümüzdeki dönem gelecek 21 Şubat'ta Ana Dil Günü'nde Kürtçe ana dilin önündeki engellerin kaldırıldığı ya da kaldırılmaya başlandığı gün olarak kutlarız.